Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, sinsi atak.
Savaş kurdu.
Bütün düşmanları yok edin. Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin. Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, sinsi atak, büyük kurt. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde, kazanıyor.
Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Kurt vuruşu, sinsi atak, kan kurdu. Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, büyük kurt. Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde, kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde, kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Süper kurt. Kurt mavi takım önde, kazanıyor.
Vuruşu. Kan kurdu.
Kurt vuruşu. Canavar kurt. Görev tamam. Kazandık.